Arkadaşlar şöyle az az bayat ekmek ve bir şöyle püskevit, normal bildiğimiz balığı bir on on beş dakikadır yemliyorum. Açıktaydı. Yaklaştırdım biraz. Şimdi önümüzdeki köpeğe çekeceğiz. Nasıl atlıyorlar bisküvilere. Balık bana bayağı yaklaştı. Şimdi iyice şu öndeki köpeğe çekmem lazım balık alabilmek için. O yüzden biraz daha yemliyoruz. Az az. Balıklar görünüyordur. Köpüğün arkasında oynuyorlar. Şöyle önüme dalga gidince azıcık bayat ekmek bisküvi atıyorum. Aldım. Ey maşallah. Çok güzel boy. Aldım. Hoppa. Bu da çok güzel. Maşallah maşallah maşallah. Sakin oğlum. Oğlum sakin oğlum. Sakin oğlum. Yanışarı düşüreceksiniz.
Sakin. Köpük olmadığı zaman atmıyoruz asla. Balığı ürkütürüz ve sürüyü dağıtırız. Şimdi alır. Oo, hey maşallah maşallah sana be. Allah, sakin sakin paşam, sakin sakin sakin. Ay maşallah be, maşallah maşallah maşallah. Süper. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Her şey ortada. Oy. Maşallah maşallah maşallah. At çek. Dur lan dur. Hop. Boylar çok güzel arkadaşlar. Evet. Hoppa. Ay maşallah be. Ey maşallah be. Oo, Allah Allah Allah. <laughs> Balığı zapt edemiyorum. Balığı zapt edemiyorum.
Huh. <laughs> Üstüm başım battı. Ama bu hobiye değer. Böyle bir eğlence, böyle bir keyif, böyle bir nimet yok. Deniz kenarında yaşıyorsanız yapılacak en güzel işlerden biri balık tutmak bana sorarsanız. Bu ne? Kubbes. İyi, kubbes de güzeldir. Zaten bunların büyüdüğü boy bu kadar en fazla. Hamsi gibi olur. Bazen nadir çok daha büyük yeri denk geliyor da çok nadir. Hoppa, maşallah maşallah maşallah. Anam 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 anam. Zapt edilmiyor ya. Çok kuvvetli balık. Kubbesçik gel bakalım. Arkadaşlar bu balık bu kadar büyüyor. Ve bütün avcı balıklara acayip bir canlı yem. Kubbes. Bunu canlıya atarsanız bütün avcı balıklar buna atlıyor. Bilginiz olsun. Bir sonraki avda inşallah öyle büyük balık deneyeceğiz. Bugün böyle olsun. Bir sonraki videomuzda da büyük balıkları oynayacağız bakalım.
Gel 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 gel. Ey maşallah. Aman suya gitme, suya düşme. Şöyle bir gösterelim poşetimizi. Oo, deniz anası. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yukarı çıktı dev gibi. Dev gibi deniz anası var. Allah Allah, çok ilginç ya. İlk defa görüyorum buralarda. Of, aa yine çıktı. Evet, kamerada görünüyordur muhtemelen. Yine yüzeye çıktı. Ulan balıklar ürkmez umarım. Evet, melanur avında deniz anası. Allah Allah, çok ilginç. Kocaman bir şey. Oh maşallah. Dur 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 dur. Allah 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 Allah. Boylarınız bayağı büyük ya maşallah. Hop hoppa. Dur oğlum.
Hoppa. Hey, maşallah maşallah. Çok güzel boylar ya. Şöyle göstereyim. Anlatmaya gerek yok. Peşinde olan herkese rast gelsin. Hop.